Maden Dünyası'ndan herkese merhaba efendim. Ben Gözde Kuyumcu. Başlıyoruz. Maden Dünyası'nda özellikle tabii sektörün liderlerini ağırlıyoruz ama bu programda biraz jeofizik üzerine konuşacağız. Özellikle hem jeofizik nedir, mühendislerin şimdiki durumu ve bundan sonrası için özellikle neler yapılabilir kapsamlı bir şekilde konuşacağız. Bugün Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Jeofizik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Şevket Demirbaş bizlerle. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Özellikle tabii öncelikle daha doğrusu biraz jeofizik nedir? Teknik olarak anlatırsanız tekrardan bir öğrenelim. Ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Önce bir jeofizik nedir ve jeofizik mühendisliği nedir? Bunun bir tanımını yapmak isterim. Jeofizik, fizik ilkelerini kullanarak yer küreyi, hidrosferi, atmosferi ve diğer gezegenlerin fiziksel yapısını, yerin davranışını, depremleri, yeraltı kaynakları olan su, petrol, doğalgaz, maden yatakları, jeotermal gibi alanları, arkeolojik ve kültürel kalıntıları arayan, mühendislik yapılarıyla kentsel yer seçimini belirleyen ve parsel bazında ve imara etütlerde buradaki zemin parametrelerini belirleyen, fizik, matematik, bilgisayar ve elektronik teknolojisine dayalı dili matematik olan bir bilim dalıdır. Şimdi jeofizik mühendisliği ise bu saydığım tümünü jeolojik verilerle de birleştirerek yeraltı yapısı hakkında ve yer altında görüntüleyerek araştırma yapan, yer yuvarının dinamik davranışlarını belirleyen bir mühendislik dalıdır. Kısaca böyle açıklayabiliriz jeofiziğin ve jeofizik mühendisliğinin ne olduğunu.
Özellikle jeofizik mühendisliği nedir diye bir de onu sormuş olayım. Çünkü ikisi biraz daha farklı terimler tabii.
Efendim?
Jeofizik mühendisliği nedir peki?
Şimdi jeofizik mühendisliği biraz önce saydığımın yine fizik ilkelerini kullanarak yer küreyi, hidrosferi, atmosferi, diğer gezegenleri aynı şekilde bunun yapısını, yeraltı zenginliklerini, depremleri inceleyen ve bu yeraltı kaynaklarının sudur, petroldür, doğalgazdır, jeotermal alanlardır. Bunların belirlenmesini sağlayan bir görüntüleme sistemiyle fiziksel özelliklerinden yararlanarak geliştirilmiş cihazlar vasıtasıyla yeryüzünde ölçümler alarak bunları jeolojik bilgilerle de birleştirerek yeraltı yapısı hakkında bilgi edinmeye çalışan ve bu konuda çalışan mühendislere jeofizik mühendisleri diyoruz.
Evet, siz sanıyorum şu an sahadasınız, doğru mu anlıyoruz? Çünkü arkadan da böyle sesler geliyor ama biraz herhalde dış sestir diye düşünüyorum. Bir makine çalışması gibi geldi bana.
Şimdi
Hayır, belki bilgisayarın sesidir. Ben bürodayım şu anda.
evet, peki.
Bilgisayarın sesi olabilir. Kusura bakmayın, onun herhalde ses çıkarıyor o yüzden.
Estağfurullah. Şimdi biz tabii jeofizik mühendislerinin çalışma alanlarını merak ediyoruz. Yani nerelerde? Çünkü biraz maden dünyası olduğu için program çağrışım yapıyordur illaki ama bunun dışında neler var? Nerelerde çalışabiliyor jeofizik mühendisleri?
Jeofizik mühendislerinin biraz önce saydığım alanlar içerisinde çok geniş bir çalışma alanı var. Geniş bir alanı kapsıyor. Bunlar nelerdir? En önemlileri tabii ki maden aramaları, kömür aramaları, jeotermal araştırmalar, petrol ve doğalgaz aramaları, karada veya denizde aramaları, yeraltı suyu aramaları, yani bunun yeraltı kirliliğine kadar varan, tuzluğuna kadar varan bir araştırma yapılabilir. Geoteknik çalışmalar dediğimiz imara esas yahut da parsel bazında tüm yapıların, buradaki altyapılarının zemin etütleri, zemin parametrelerinin belirlenmesinde çalışır jeofizik mühendisleri. Çevresel çalışmalar yaparlar. Su kirliliği, radyoaktif saçılım, dağılım bölgelerinin belirlenmesi gibi. Ve son zamanlarda da eski donatı, gömülü boru gibi yer altında yüzeye yakın yerlerde gömülü bu tür donatıların bulunması ile ilgili. Bir de son zamanlarda tarımsal alanda yapılan çalışmalar var. Bunlar da dünyada, Türkiye'de şu anda pek uygulanmıyor ama dünyada uygulama alanları var ve uygulanıyor. Toprağın verimliliği ile ilgili, geçirgenliği, su ve toprak kalitesiyle ilgili ziraat mühendisleriyle birlikte ortak çalışmalar yapıyorlar. Tabii en önemlisi de kırık sistemlerinin aranması, daha doğrusu fay dediğimiz kırık sistemlerinin aranması ve boşlukların aranması, yer altındaki boşlukların aranması gibi alanlarda jeofizik mühendisleri aktif bir şekilde görev alıyorlar, çalışıyorlar.
Yani pek çok zeminde aslında jeofizik uygulanabiliyor değil mi?
Yani zeminde tabii.
Nerelerde uygulanıyor?
Şimdi zeminde de şöyle ben size bahsedeyim. Bu çok önemli çünkü maden aramaların yanında en önemli faktör şu anda deprem bölgesi olan ülkemizde zemin parametrelerin belirlenmesidir. Yani zeminlerinde çalışırken jeofizik mühendislerin yapmış olduğu çalışmalarla parsel bazında veyahut da imara esas dediğimiz geniş imara açılacak alanlarda jeofizik çalışmalar yapıyorlar ve buradaki yeraltı seviyesi hakkında bilgiler veriyorlar. Jeolojinin çalışmasıyla birlikte birleştirilerek bu parametreler inşaat mühendislerine veriliyor. Bu inşaat mühendisleri bu parametrelere göre bir yapı inşa ediyorlar. Çünkü bu zemini bilmeden yaptığınız bir yapının ne kadar dayanıklı olacağını bilemezsiniz. Bunlar işte bir taşıma gücüdür, zeminin yeraltı su seviyesi var mıdır, yok mudur, varsa nerededir gibi bilgiler veriliyor. Bu son zamanlarda, gerçi yıllardır söylüyoruz ama son zamanlarda depremden sonra çok gündeme gelmeye başladı ve bunun mutlaka tüm yapılarda uygulanması gerekiyor. Jeofizik mühendislerin burada önemi çok büyük. Bunun ben her zaman her vesileyle söylüyorum. Yerel yetkililerin ve hükümet yetkililerin çok dikkate alıp tüm etütlerde, tüm parsel bazında dahi olsa çalışmalarda yapılaşma içerisinde mutlaka jeofizik çalışmaları yaptırarak bu zemin parametrelerin belirlenmesi gerekiyor.
Çok fazla yapılmıyor değil mi? Yani bu araştırmalar. Dolayısıyla neden jeofizik kullanmamız gerektiğini ya da neden jeofizik mühendislerinden yardım almamız gerektiğini isterseniz siz detaylı bir şekilde anlatın.
Şimdi ben şöyle anlatayım Gözde Hanım. Biz bunu yıllardır uğraşılarımız sonucu maalesef yasa ve yönetmeliklere çok fazla girmediği için yerel yönetimler uygulama yapmıyorlar. Yani bir yerin siz yürürken dahi bastığınız zemini tanımak istersiniz. Bu zemini tanıyabilmeniz için en önemli kriterlerinden bir tanesi jeofiziğin yapılmasıdır. Yani yer altında binayı inşa edeceğiniz yahut da bir yapıyı inşa edeceğiniz yerin jeofizik olarak bu parametrelerin bilinmesi gerekiyor. Bu parametrelere göre bir dizayn edilmesi lazım o yapının. Ama maalesef biz yıllardır oda olarak, şimdi ben odanın amaçları içerisinde de belki sayacağım onları, oda olarak yasa koyucular ve yasa hazırlayıcılar, jeofizik mühendislerinin bu istemlerini dünyada uygulanan bu uygulamalarının Türkiye'de uygulanmasıyla ilgili tüm söylemlerimizi iletmemize rağmen kesinlikle göz ardı ettiler ve son yıllara kadar neredeyse jeofizik mühendisleri çoğu bölgelerde yapılmıyordu. Ama son çıkan Bina ve Deprem Yönetmeliği'nden sonra, 2018'inde çıkan Bina ve Deprem Yönetmeliği'nden sonra ve ondan sonra planlı alanlar yönetmeliği de uygulamaya geçtikten sonra hemen hemen şu anda Türkiye'de zemin etütleri zorunluluğu var. Fakat bunun uygulamada sıkıntısı var. Uygulama dediğim şu, belediyeler tarafından bunun kabulünde sıkıntısı var. Yerel yönetimlere her seferinde söylüyoruz. Mutlaka jeofizik yapılmayan, mutlaka jeofizik yapılmasını sağlayın ve bunun yapılmayan etütleri kabul etmeyin. Ve artı bu yapılmış dahi olsa burada bu etütler mutlaka bir jeofizik mühendisliği bünyenizde istihdam edin. Çünkü bunlar çok önemlidir. Bakınız deprem ülkesiyiz. %90'ı deprem bölgesinde ülkemizin ve binaları çok sağlıklı yapmamız lazım. Yapılaşmaya çok sağlıklı gitmemiz lazım. Bunun ana kriterleri buradan başlayarak dünyada olduğu gibi Türkiye'de uygulanması gerekir diyoruz. Ama maalesef çok fazla dikkate almadılar. Bundan sonra umarım dikkate alacaklardır. Mutlaka bir jeofizik mühendisi istihdam edilsin ve mutlaka her parselde bir jeofizik yapılsın. Yapılmadığı takdirde bunun sorumluluğu yerel yönetimlere aittir. Onu yaptıran ilgili kuruma aittir diye düşünüyorum.
Aslında çok kıymetli tabii yaptığınız iş. Dolayısıyla da bunu tabii doğru anlatmak, yaymak ve daha da geliştirmek adına oda olarak tabii çalışmalarınız da var. Biraz odanızın özellikle nelerle meşgul olduğunu da anlatır mısınız?
Şimdi bizim odamız Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'ne bağlı 24 odadan bir tanesi. Bir önce saydığım ilkeler çerçevesinde mesleki gelişmelerimizi sağlamak amacıyla ve dünyadaki teknolojik gelişmeleri üyelerimize duyurmak, üyelerimizin sosyal iletişimini sağlamak ve üyelerimizin yasal ve bürokratik engellerine karşı kurulmuş bir oda, engellemek amacıyla kurulmuş bir oda. Daha ziyade yasa ve yönetmeliklerle mesleğimiz adına ve dolayısıyla ülkemiz adına yararlı olacak her türlü yasa ve yönetmeliklerde katkı koymaya çalışıyoruz. Çıkan yanlış konularda kendi şeylerle, yasa koyucularla yahut da yasa uygulayıcılarla görüşüyoruz ve düzeltilmesi yoluna gidiyoruz. Jeofizik Mühendisleri Odası 1985 yılında kuruldu ama bunun geçmişi var. Tabii ki 1950 yıllarda itibaren Türkiye Jeofizikler Derneği adı altında kuruldu. Oradan çalışmalarını yürüterek 1985 yılında odamız oda olarak hayata geçti. Şu anda faaliyetlerini yürütüyor. Ülkemizin her alanında hem mesleki gelişme hem de jeofizik çalışmaların uygulanması ile takibini yapmaktayız. Ve yasa yönetmeliklerde dediğim gibi eksikler varsa tamamlanması için katkı koyuyoruz. Böyle bir çalışma içerisindeyiz. Şu anda 5500 üyemiz var oda olarak. Ama bunun Türkiye satında üye olmayan ve yahut da emekli olmuş 15.000'e yakın jeofizik mühendisi var. Şimdi bu vesileyle ben şeyden de bahsetmek isterim. Jeofizik mühendisleri son zamanlarda müthiş işsizlik yaşıyor ve üniversitelere tercih de yapılmıyor. Bunun esas sebeplerinden bir tanesi de biraz önce söylediğim yasa ve yönetmeliklerdeki eksiklerden kaynaklanan öğrencinin tercihi söz konusu oluyor. Bakınız bu sene YÖK 2022-2023 dönemi içerisinde YÖK 130 tane kontenjan vermesine rağmen, şunu da söyleyeyim, 10 tane üniversitede jeofizik mühendisliği bölümü var. Çok yetkin, etkin burada hocalarımız mevcut ve aynı zamanda alet parkı olarak da çok zenginler. Böyle olmasına rağmen 130 tane kontenjanın 89 öğrenci ancak müracaat etmiş. Bunu biz YÖK'le de konuştuğumuzda kapsam dışı kalması lazım dediğimizde maalesef kapsam dışı kalmadı. Şu anda mühendislik statüsü içerisinde 89 öğrenci, zaman zaman bu düşüyor. Bunu neden tercih etmiyorsunuz? Ana sebeplerinden bir tanesi işsizlikten kaynaklanan. Yani yasa yönetmeliklerde jeofiziğin gerçekten Türkiye'deki uygulamalarına siz tam manasıyla yer vermediğinizde ve önünü tıkadığınızda öğrenci ileride iş bulma korkusu ve yaşam kaygısıyla tercih etmeme yoluna gidiyor.
Bunların birinci sebebi bu. Tabii diğer çeşitli sebepleri var. Şehrin durumu, üniversitenin konumu vesaire. Biz oda olarak işte bunun için uğraşıyoruz. Ülkemiz yararına yasa ve yönetmeliklerde jeofizik çalışmaların gerçek yerini alması için uğraşıyoruz. Bunun hem biz jeoteknik çalışmalar dediğimiz zemin etütleri için mücadelemizi yaptık, hem de maden sektöründe de yaptık. Bu bağlamda hemen şunu da belirteyim. Mesela maden yasası Türkiye'deki en önemli yasalardan bir tanedir. Maden yasasının birinci maddesinde amaç kısmında şöyle bir şey der Hüsnü Hanım. Türkiye Cumhuriyeti hüküm ve tasarrufu altında maden kaynakları milli menfaatlere uygun olarak aranması, işletilmesi, geliştirilmesi, üretilmesi amacıyla der. Şimdi bu amaçla madenleri aramamız lazım. Multidisipliner olarak aramamız lazım. Madeni arama esnasında ve işletme esnasında 4 tane ana mühendislik grubu etkin. Jeoloji mühendisliği, jeofizik mühendisliği, maden mühendisliği, cevher arama mühendisliği ve iyileştirme mühendisliği. Şimdi bu mühendislerin dışında tabii diğer mühendislik dallarıyla bir madenin aranmasından işletmesine kadar multidisipliner bir çalışma yapılması lazım. Ama maalesef maden yasası çerçevesinde 2017'de çıkarılan maden yasası uygulama yönetmeliğinde maalesef jeofiziğin önü kesildi. Yani tercihe bırakıldı. Keyfi olarak arama safhalarında jeofizik mühendisliği işte belki işte gerekirse gibi ifadelerle. Tabii ki bu tercih edecek öğrencinin yahut da çalışan arkadaşlarımızın bir işsizliğine sebep oluyor. Tercihe bırakılmaması, keyfiyete bırakılmaması gerekir diye düşündük ve biz o dönemde hukuksal süreç başlattık. Hukuksal sürecimizi de 2022 yılının sonunda mahkeme dedi ki sondaj öncesi mutlaka arama safhalarında jeofizik mühendisi çalışmalarını yapmalı, jeofizik çalışmalar yapılmalı ve arkasından da bu faaliyet raporlarını jeofizik mühendisleri imza atmalıdır diye mahkeme kararı sonucunda yine 2023 yılında yeni bir yönetmelik çıkarılarak bunların hepsi uygulamaya sokulması sağlandı. Bu yönetmelik kapsamı içerisine alındı. Şunu demek istiyorum. Yani eğer bu yönetmelik daha önce düzgün bir şekilde yapılmış olsaydı söylemlerimiz içerisinde jeofizik mühendisleri çok daha aktif bir şekilde rol alabileceklerdi ve bunun akabinde de ülke kaynaklarımızın rentable bir şekilde yeryüzüne çıkarılmasına çok önem kazanacak. Yıllardır uğraşılarımız sonucunda bu noktaya geldi. Ancak uluslararası arama çerçevesine geldi diyebilirim.
Peki Türkiye'de yeteri kadar jeofizik mühendisi var mı? Yani ya da sayı olarak net bir veri var mı elimizde ve yeterince faydalanabiliyor mu tabii?
Şimdi jeofizik mühendisi dediğim gibi bizim üyemiz olarak 5500 civarında üyemiz var. Jeofizik mühendislerinin şu anda işsizlikten kaynaklı başka meslek gruplarında ya da başka alanlarda çalışan arkadaşlarımız var. Aslında yeterince jeofizik mühendisi var diyemeyiz.
Çünkü yeni gelen öğrenci yok. Şu anda mevcut da işsiz iş alanlarının tam manasıyla açılmadığından, yasa yönetmeliklerle açılmadığından tercih sebebi olmuyor. Gün geçtikçe bu azalacaktır ve korkarım eğer bu şekilde giderse jeofizik mühendisliği bölümleri tercih edilmeyecek ve belki yurt dışından biz jeofizik mühendisliği ithal etmek durumunda kalacağız. Bu kadar önemli üniversiteler.
Hangi alanlara yönleniyorlar Şevket Bey?
Yani meslek olarak hangi alanlara yönleniyorlar? Daha ziyade işte bankacılık alanına yönleniyor, bilgisayar alanına yönleniyor iş bulamayan arkadaşlarımız. Daha doğrusu iş alanı dar olduğu için bunun açılabilir aslında. Önünde çok büyük potansiyel olmasına rağmen yasa yönetmelikler kaldırılsa, bu yasa yönetmelikleri bazı yasaklar kaldırılsa tamamen açılacak. Belki de jeofizik mühendisliği şu andan itibaren ihtiyaç duyulmaya başlayacak. Tabii arkadaşlarımız kendi aldıkları fizik matematik eğitimlerine göre daha ziyade işte bankacılık sektörüne, bilgisayar sektörüne ya da elektronik sektörüne kayıp oralarda iş arama durumunda kalıyorlar. Bu da Türkiye'nin geldiği acı bir gerçektir diye düşünüyorum.
Peki maden mevzuatında özellikle var mı bir husus, özellikle jeofizik mühendisliği ile ilgili?
Şimdi maden yasasında bir önce bahsettiğim ilkeler çerçevesinde yönetmelik, yine bir yönetmelik çıktı. Yönetmelik yayınlandı. 11 Aralık 2022'de, evet, 11 Aralık 2022'de bir yönetmelik yayınlandı. Burada bizim hemen hemen jeofizik açısından bazı kaygılar giderilmiş durumda. Şu anda arama safhalarının hemen hemen hepsinde jeofizik çalışmalar isteniyor ve jeofizik yapılmış olan jeofizik raporlarda mutlaka bir jeofizik mühendisinin imza atması gerektiği isteniyor. Bu olumlu bir gelişme. Bazı eksiklikler var ama bunları biz zamanı geldiğinde uygun olarak MAPEG yetkilileriyle zaman zaman görüşüp düzeltilme yoluna gideceğiz. Ama şu andaki uygulamada çok fazla bir sıkıntı yok. Bazı sıkıntılar giderilmiş durumda gibi görünüyor.
Peki son olarak da özellikle maden çalışmalarında jeofizik mühendislerinin katkısı, bu anlamda ülkeye katkısı, bunlardan da bahsetmenizi rica edeceğim.
Şimdi jeofizik mühendislerin ülkeye katkısı tabii ki yadsınmaz. Şimdi bizim yeraltı zenginliklerimizi yer üstüne çıkarmamız gerekiyor. Bunu çıkarırken de bir takım uygulamaları çok dünyada olduğu gibi sırasıyla yapmak gerekiyor. Bunlar nedir? İşte öncelikle bir jeolojik araştırma. Önce şunu da belirteyim. Türkiye'de önemli olan şu. Şu anda monstra madenciliği dediğimiz madencilik Türkiye'de bitti. Yani yüzeyden görünebilir madencilik bitti. Madenler daha ziyade yerin altında, derinlerde, çeşitli büyüklerde, çeşitli boyutlarda. Bunların aranması, bulunması yer üzerinden sadece sondajla değil. Sondaj takdir edersiniz ki 5 santimetre çapında bir şeyle boru içerisinde yeri deliyorsunuz. Bunu her an için madeni kaçırma şansınız olabilir. Her yeri de delemeyeceğinize göre, maliyetli olduğuna göre jeofizik yöntem çok ucuz olması nedeniyle Ve çok geniş alanı çok kısa sürede tarayarak yer altındaki bir madenin boyutunu, büyüklüğünü, derinliğini, fiziksel özelliklerine göre seçilen yöntemle bunları belirleyebilirsiniz. O zaman ülkeye büyük bir ekonomik katkısı oluyor. Yani öncelikle varlığını, yokluğunu, boyutunu, her şeyini, var ise boyutunu, her şeyini bulabiliyorsunuz ve sondaj yapıyorsunuz sonra. Burada katkısı eğer jeofizik yapılmadan olursa belki var olan bir madende sondajda yanından geçtiğinizde kesemezsiniz o madeni, belki o saha terk edilebiliyor. Ama jeofizik olarak yaparsanız önce burada bir maden olduğunu, derinliğini bulursanız ve sondajla bunu ispat ederseniz, kanıtlarsanız oradaki verileri aldığınız takdirde işletmeye geçecektir. Ülkeye büyük bir katkısı olacaktır. Biz hep şunu söyledik. Dünyada sondaj öncesi jeofizik yapılıyordu ama Türkiye'de uygulamalar sondaj sonrası jeofizik ve bu yüzden de çok saha terk ediliyordu. Ve yeterince aranamıyordu. Ama şu anda eğer jeofizik yapılırsa varlığı saptanıyor, varlığının arkasında nerede olduğu, büyüklüğü ne kadar olduğu, genel rezervinin yani görünür rezervinin ne olabileceği belirtiliyor. Ona göre bir proje yapılıp işletmeye uygunluk olmadığı gözlemleniyor. Eğer işletmeye uygunsa işletmeye alınıyor. Şimdi bu ülkemize büyük bir katkıdır. Bunlar yapılmadığı takdirde bazı sahaların terk edilmesi söz konusu, terk edilmeden işletmeye alınması söz konusu. Artı katkısı nedir? İşletme sırasında da jeofizik yapabilirsiniz. Yani galeri içerisinde jeofizik yaparsınız. Ne bileyim, biten bir maden cevherinin nereye doğru gittiğini yahut da bitip bitmediğini yine içeride, galeri içerisinde bazı jeofizik yöntemler uygulayarak bunun da bir fayla kesilmiş olabilir, bu ötelenmiş olabilir. Bunu galeri içerisinde saptayabilirsiniz. Böylece ülkenin ekonomisine çok büyük bir katkıda bulunmuş oluyoruz. Ve bu konuda da bizim arkadaşlarımızın mutlaka çok iyi yetiştirilmesi lazım. Üniversitede yetişiyorlar, pratikte de yetişmesi lazım. Çünkü Türkiye'de madencilik kolay bir olay değildir. Aramasından işletme safhasına kadar. Bunu pratikte de yaşamaları gerekiyor. Onun için bu yönetmelikte bu maddeler konduktan sonra ülkemize daha çok katkısı olacağına inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Şevket Demirbaş katıldığınız için Maden Dünyası'na. Bu hafta Maden Dünyası'nda jeofizik üzerine konuşmuş olduk efendim. Noktalıyoruz. Hoşçakalın.